Ergene Bulgaristan Göçmenleri Derneği olarak ev sahipliğini yapmaktan onur duyduğumuz 2. Trakya Balkan Şenliği'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada yalnızca Ergene'de değil, Tekirdağ'ın dört bir yanından gelen göçmen ve Edirneliler derneklerimizle Balkan coğrafyasının farklı renklerini, kültürel etkinliğini ve ortak geçmişini paylaşmak üzere bir aradayız. Hep birlikte bu güzel şenliği Trakya'mıza yakışır bir şekilde yaşıyor ve yaşatıyoruz. Katılım sağlayan tüm göçmen derneklerimize ve Edirnelilerden gönülden teşekkür ediyorum. Bu birliktelik bizlere şunları bir kez daha gösteriyor. Ortak kökler, ortak değerler ve ortak bir kültür bizleri güçlü kılıyor. Birlikteysek varız, birlikte daha güçlüyüz. Bizler Balkan Türk Bulgaristan'dan Trakya'ya uzanan göç yolunun çocuklarıyız. Acıların da umutların da tanığı olan bir geçmişin mirasçılarıyız. Şimdi bu mirası yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak bizim bir görevimizdir.
Birliğimizi pekiştirmekte, gelecek nesillere aktarmakta kıymetleri, değerleri çok büyük. Ben her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesini Bulgaristan Göçmenleri Derneğimiz yapıyor. Başkanı Veys Özgür abime ve değerli yönetimine, kıymetli üyelerine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Kendisini de yanıma davet etmek istiyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz hep bugünkü gibi olsun, daim olsun inşallah diyorum. Ben de Bulgaristan'dan göçüp gelmiş bir anneanne ve dedenin torunuyum Kızılcıklı bölgesinden. İnşallah böyle sizlerle her platformda birlikte oluruz. Sizler için yapabileceğimiz ne varsa her zaman baş tacı. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ben de aynı kültürün, aynı tarihi mirasın, aynı bölgenin bir evladı olarak aranızda bulunmaktan gurur duyuyorum. Benim de ailem çok geçmiş yıllarda, 1800'lü yıllarda Bulgaristan tarafından hem anne hem baba tarafım bu bölgelere göç etmişler. Bizim de bağlarımız Bulgaristan'la devam ediyor. Orada yatırımlarımız, işletmelerimiz var. Bir taraftan sosyal, kültürel ve ekonomik Gelişmelerle ilgilenirken bir taraftan da gönül köprülerimizin daha güçlü olması için elimizden geleni yapıyoruz Balkan topraklarıyla alakalı. Balkan toprakları bu ülkeye biliyorsunuz bir yük değil. Balkan toprakları ecdadımızdan bizlere birer miras ve biz bu mirasın kıymetini biliyoruz. İnşallah ben de Ankara'da bir kardeşiniz olarak kapım her zaman açık. Bütün sosyo, kültürel ve ekonomik bağları güçlendirmek, gelişimi güçlendirmek için var gücümüzle çalışacağız. Sizleri seviyoruz. Birlik, beraberliğimiz daim olsun. En kötü günümüz böyle olsun diyorum.
Haydi siga be! Yaşa! Haydi Ergene! Yamabahçe'yi selamlıyoruz. Yamabahçe. Ali Berberoğlu, İsmail Berberoğlu. Yamabahçe'yi selamlıyoruz. Turan Erdem.